Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu Nalet olası kanalı, etrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Başımcılar. Buraya buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördüğünüz gibi. Buyur ben düştüm çocuklarımız düşmesin. Baharak. Vah şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Sıkadı Psikoloji... Düldüldü çıkaramıyorum amına koyayım. Beni sen mi ithal Ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına koyayım. Çek amına koyayım çek. Yalnız bak basayla da istiyorum. Anam abla bu kadar kanda